Merhaba arkadaşlar, ben İrem. Bugün sizlerle birlikte 2J Jump Chaos oynayacağız arkadaşlar. Bu videomu inşallah beğenirsiniz. Çok güzel bir oyun. Hatta sesi bile çok güzel. Şöyle açayım isterseniz. Şöyle. Biraz donuyor. Bu Mobizen'in suçu. Arkadaşlar şöyle. Evet, geçiyorum geçiyorum. Arkadaşlar ben bunu yüklediğimde bir iki kere oynamıştım. Hatta skorum bile var. Best 47. Yani 47 yaptım. Şu siyah şeyler üstünüze düşüyor. Düşerse yeniliyorsunuz arkadaşlar. Sizi öldürüyor. Bu sefer de dikenlere battım. Bir tane oyun tanıtacağım. Beğendiyseniz yükleyebilirsiniz yani. Şöyle. Bu oyunu herkes oynayabilir. Büyük, küçük fark etmez. Çok güzel bir oyun. Sadece mavilere değiyorsunuz arkadaşlar. Siyahlara değerseniz yanıyorsunuz. Lütfen siyahlara değmeyin. Eğer siz de oynayacaksanız, yoksa yanarsınız. Evet, son anda tam değiyordum arkadaşlar. Burada da böyle zıplamamız gerekiyor. Evet, şu yuvarlak şey arkadaşlar siyahları götürüyor. Yani siyahları yiyor. Sizin anlayacağınız. Şu anda rekora yaklaştım arkadaşlar. 45, 46. Evet. İnşallah geçerim rekoru videoda. 48. Evet arkadaşlar, rekoru geçtim. Çok mutlu oldum gerçekten. Neden donuyor Mobizen? Siz yorumlara yazarsanız neden donduğunu çok mutlu olurum. Çünkü hep donuyor. Bundan sıkıldım çünkü gerçekten videoyu kapattığım anda çok hızlı oynamaya başlıyor ama Mobizen'den dolayı çok yavaş oluyor, oynanıyor yani, gösteriyor. Bazen bunda lag oluyor yani dikene düştüğün anda yeniden geliyor ve ölmüyor. Evet arkadaşlar, öldüm. 81. Yeni rekorum 81 arkadaşlar. Videoda da gördüğünüz gibi rekoru geçtim. Sesi bayağı bir güzel. Öldüğünde bağırıyor adam. Yani çok güzel bence. Daha bir sürü böyle oyun tanıtımı gelecek. Bilgisayarlarda oynanan oyunlar gelecek. Sizlere tanıtmak amacıyla umarım çok beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz.
İnşallah beğenirsiniz yani. Dediğim gibi arkadaşlar. Hemen biraz daha oynayalım. Daha az arkadaşlar. Daha 3 dakika olmuş. Biraz daha oynayalım. Arkadan sesler geldiği için özür dilerim. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şu siyah topu almamız lazım. Alamadım arkadaşlar. Öldüm. O siyah topla şey yapacaktık. Oradaki siyah bloğu yiyecektik ama yapamadık. Olmadı. Bu kez başaramadık arkadaşlar. Hemen devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar böyle videolar gelmeye devam edecek. Kesinlikle kesmeyeceğim. Mutlaka gelecek yani. Sizlere tanıtmak amacıyla bilgisayardan da gelecek. Şöyle siyah şey şunu alayım. Evet, aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam edelim. Şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar videomda neden donduğunu söylerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Önerilen oyunlarınız, yarışmalarınız, cezalı yarışmalarınız, videoların şey yani tanıtmak istediğim, tanıtılmasını istediğiniz bir sürü cümle kuramadım arkadaşlar. Tanıtılmasını istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi bir türlü cümle kuramadım. Yorum atarsanız sevinirim. Onları da tanıtmaya çalışırım arkadaşlar. Mutlaka tanıtırım. Lütfen yorum atın. Ve Mobizen'in neden donduğunu bana söyleyin arkadaşlar. Gerçekten hiç hoşlanmıyorum böyle olmasından. Hemen devam edelim arkadaşlar. Evet, şunu alalım. Evet, son anda aldım. Videoda rekor kırdığım için çok mutluyum arkadaşlar. Sizlere de bu nedenle göstermiş oldum. Rekor kırdığımı. Şöyle arkadaşlar geçiyorum. Güzelce. Bunlar küçülüyorlar arkadaşlar geçtikçe. Yani bazıları bayağı bir zor, bazıları da çok basit oluyor. Evet, öldüm. Kaç yapmışım arkadaşlar? Hemen bakıyorum. 8. 8 yapmışım arkadaşlar. Video fazla uzamasın, 5 dakika olmuş arkadaşlar. 2 kere daha oynayıp kapatacağım videoyu arkadaşlar.
Bu kadar yani. Başka bir şey demeyeceğim. <laughs> Yoruldum ya. Şu 3 diye bazı sayılar var yuvarlaklar içinde arkadaşlar. O sayılar ne işe yarıyor derseniz o sayıları alınca geçiyorsunuz yani. Yani rekora daha fazla hızlanıyor rekorunuz. Şöyle arkasından noktalar geliyor gördüğünüz gibi. Ben şöyle hızlıca geçmeye devam edeyim. Çünkü video bayağı bir uzuyor arkadaşlar. Şu 2'yi almaya çalışacağım. Alamadım. Dediğim gibi çok güzel bir oyun arkadaşlar. İndirirseniz siz de görürsünüz. Adı 2J Jump. 2J Jump arkadaşlar. Yazarsanız hemen çıkar. Bildiğiniz gibi. Şarkısı da çok güzel. Ben sizi şarkıyla yalnız bırakayım arkadaşlar. Arkadan sesler geldiği için özür dilerim. Evet. Şarkı sona erdi arkadaşlar. Son bir kez oynayıp videoyu kapatacağım. Devam ediyorum. Evet, öldüm. Sizin için bir kez daha oynuyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, arkadan sesler geldiği için özür dilerim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.